Arkadaşlar merhaba. Bugün size diziler konusunu en kısa biçimde anlatmaya çalışacağım. Dizileri üç bölümde ele alacağız. Birinci bölümde e, dizi tanımı, sonlu dizi, eşit diziler e, gibi kavramları vereceğiz. Bunları pekiştiren örnekleri çözeceğiz. E, ve matematiğin birçok dalına dokunan, konusuna dokunan soru modelleri var dizinin ilk kısmında. Ancak ikinci ve üçüncü aritmetik dizi, geometrik dizi diyeceğiz. Buralarda biraz daha e, birkaç e, bilgi ile soruları rahatla çözebileceksiniz. İlk kısım biraz odaklanmanızda bence fayda var. Bütün matematiği de aslında biraz tekrar ettiriyor. Bu da diziyi biraz daha güzel hale getiriyor bence. Haydi bakalım. Önce tanımdan başlayalım. E, gençler, dizi dediğimiz kavram bir fonksiyondur. Yine fonksiyonlarla çalışacağız. Fakat burada önem arz eden şey tabii ki fonksiyonlarda önemli olan şey tanım kümesi ve görüntü kümesiydi. Değerler kümesiydi. Ee, bizim elimizde şu an dizi dediğimiz kavramda tanım kümemiz kesinlikle pozitif doğal sayılar olacak. Görüntü kümesine de reel sayı olursa şayet bu diziye gerçek sayı dizisi adını vereceğiz. Dizilerde çalışırken artık f ile çalışmayacağız. Yani aslında f n a n'e eşittir. Ancak burada a n dediğim ifade dizinin genel terimi olacak. Bakınız, genel terim dediğime göre diğer terimlerden de bahsediyoruz. Yani n'e doğal sayı elemanı birden başlar. Hemen onu da şöyle küçük bir not alalım. Pozitif doğal sayılar dedik. Birden başladı, sonsuza gidecek. E, tanım kümesinin her elemanı taşınacak. O halde n'e bir değerini verdiğim an A biri bulacağım. Birinci terim. ikiyi verdim. İkinci terim. Nokta nokta diyerek n'inci terimi elde edebileceğiz. Örneklerimizde hemen tanımımızı pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangileri dizidir dedik. Birinci ifadeye bakıyorum. Rasyonel bağıntı var elimde. E, payda sıfır yapan değer n eşittir eksi bir. N eşittir eksi bir değeri benim tanım kümeme ait olmadığına göre dizi tanımına uygundur. Dolayısıyla da bu bir dizidir diyebiliyorum. İkinci örneğime geldiğimde ise hem kareköklü ifade görüyorum hem parabol eğrisini görüyorum. İkinci dereceden bir fonksiyon var karekökün içinde. İkinci dereceden fonksiyon parabol eğrisidir. Yani parabolün x eksenin altına düşen kısım olabilecek biliyorum. E, karekökün içerisi negatif olursa o zaman tanımlı olamaz. E, dolayısıyla da ister parabol inceleyerek hareket ederiz, istersek de hemen n'e bir değerini verirsem derim. Yani tanım kümemdeki değerlerden burayı negatif yapan bir e, doğal sayı var mıdır kontrol ediyorum. N'e bir değerini verdiğim an görüyorum ki e, eksi altı değerine ulaştı. Yani karekök içerisi eksi altıdır. E, tanımlı olmadığına göre ikinci ifadem bir dizi belirtemez.
Üçüncü örneğe geldik. Üçüncü örneğimizde yine rasyonel bir ifade, yine paydaya odaklanıyorum ve n'in üç olma durumunda e, dizi belirtemez, tanıma aykırıdır. E, n eşit üç pozitif doğal sayıların elemanıdır. Dolayısıyla da dizi belirtmez. Dördüncü, dördüncü örneğimizde logaritma var elimizde. O zaman yine n'e değer vererek çözebiliriz. Ya da diyebilirsiniz ki arkadaş şöyle düzenleyeyim. N eksi bir bölü n haline dönüştü. N'e bir değerini verdiğim an logaritma sıfırı görüyorum. E, logaritma sıfır da tanımlı değil. Dolayısıyla da yine e, dizi belirtemiyor. Beşinci örneğimizde n'e bir değerini verdiğim an görüyorum ki tanjant pi bölü iki karşıma çıkıyor. Tanjant pi bölü iki yani tanjant doksan da tanımsız olduğu için yine dizi belirtmez. Altıncı örneğimizde yine bir logaritma örneğimiz var. Ancak bu kez aradaki işaretin artı olduğu dikkatimi çekiyor. E, dolayısıyla da ben burada e, düzenleme de yapacak olursam, yapmasam da yine yerine yazarak da görebilirsiniz gençler. E, n'e bir değerini vermeye başladığım an iki bölü bir geldi. E, ondan sonra n'e iki değerini verirsem üç bölü iki gelir. Nokta nokta devam eder gider. Tanımsız olan bir değer yok çünkü n'ler zaten pozitif doğal sayılardı. Yedinci örnekte yine rasyonel ve yine paydaya odaklandık. Ancak n eşit eksi iki için tanımsız olur. Ancak eksi iki yine pozitif doğal sayı değil. Bu nedenle yedinci örneğimizde bir dizi belirtir. Tanıma aykırı bir durum yok. Sekizinci örnekte gençler n'e değerler vermeye başladığımda bu kez de şöyle ifade edelim. N'e bir değerini verdim. Eksi birin karesi e bir oldu. Yani çift kuvvet geldi. iki değerini verdiğim zaman e, eksi birin tek kuvveti karşıma çıktığına göre o da eksi bir olacak. üç değerini verdiğim zaman yine artı bir oldu. Yani bu dizinin elemanları bir eksi bir şeklinde e, terimleri pardon bir eksi bir şeklinde devam ediyor. Tek kuvvetlerde negatif, çift kuvvetlerde pozitif değerler aldı. Yani terimleri bir ve eksi birlerden oluşmaktadır. Dokuzuncu örneği gene güzel bir örnek gençler. Burada n artı iki daima pozitif olacak. Çünkü n'ler pozitif doğal sayılardı. E, dolayısıyla burayı tanımsız yapan bir durum söz konusu değil. Ancak görüyorum ki logaritmanın tabanı n'dir. N eşit bir için tanımlı değildir. Bu nedenle de dizi değildir.
Evet. Hemen bir diğer örneğimize geçiyoruz. Güzel bir soru. Fonksiyonlarda karşılaştığımız bir soru modeli. Ee, arkadaşlar A N dizi olarak verildi bize. Hmm, ve A'nın genel terimi bir bölü n çarpı n artı bir olduğuna göre dizinin ilk yirmi beş terimi nedir diye soruyor. Arkadaşlar bunları tabii ki tek tek yazıp da ilk yirmi beş terimi topla, e, bulup toplayacak halimiz yok. Mutlaka pratik bir şeyler olmalı. Nasıl davranabilirim? Buyurun. Ee, bu ifadede arkadaşlar paydaları eşitlenmiş iki tane rasyonel kesir olur mu diye bir düşünün. Bakın bir bölü n yani küçük olanı aldım. Eksi bir bölü n artı bir dedim. Düzenleyecek olursanız payda eşitlediğiniz vakit n artı bir eksi bir bölü n çarpı n artı bir olacak. E oradan da zaten n'ler gideceği için istenilen bilgi yani genel terime eşitliğini görebileceksiniz. E, dolayısıyla da hemen n'e değerler vermeye başlıyorum. Bizim genel terimimizi bu şekilde düzenledik, kontrolü sağladık. E, şimdi n'e değerler veriyorum. N'e bir değerini verdim. bir bölü bir eksi bir bölü iki oldu. iki değerini verdiğim vakit bir bölü iki eksi bir bölü üç olacak. Bir tane daha değer verelim isterseniz. Artık bir şeyler görünüyor aslında. bir bölü üç eksi bir bölü dört oldu. Şimdi artık bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum ve diyorum ki gençler artık yirmi beş, ilk yirmi beş terimi istenmişti. N'e yirmi beş değerini verecek olursam bir bölü yirmi beş eksi bir bölü yirmi altı olacak. Şimdi arkadaşlar toplam istendiğine göre taraf tarafa bunları topladığımızda bakınız toplamları sıfırlanan terimleri görebiliyorsunuz. Sağdan sola doğru sıfırlanıyor toplamlar. O zaman şu da gidecek. Böylece elimde kalan nedir? bir eksi bir bölü yirmi altıdır. İlk yirmi beş terim toplamı şöyle topladık. Buradan da payda eşitleyecek olursak yirmi beş bölü yirmi altı sonucuna ulaşıyoruz. Fonksiyonlarda da yine sıkça karşılaştığımız bir soru modeli gençler. Ee, onu mutlaka dönüştüreceğiz. Daha pratik bir hale getireceğiz ki çözüm uygulayabilelim. Bir diğer örneğimizde gençler genel terime lütfen dikkat edin. Ee, burada terimleri gösterip araya bir virgül koymadım diğer bir örnekteki gibi. Hemen alttaki örneğe de dikkat çekelim. Aynı yazdım. Bir araya virgül koyarak bazı terimlerini anlattım ve genel terimi de yine tam ortaya yerleştirdim. Farklı bir şekilde ifade ettik. Ama yukarıda ne yapmışız? bir artı iki nokta nokta n demişiz genel terimi ifade ederken. O zaman n'e bir değerini verdiğiniz vakit elde edeceğiniz şey birdir. Çünkü burada genel terim n'di. N'e kadar olan sayıların toplama anlamına geliyor. A'yı n'e iki değeri verdiğim vakit ikinci terimi yazıyorum. N'e ikinci terim veriyorum. Ne yaptık?
bir artı iki oldu ikinci terim. N'e üç değerini verdiğim vakit bir artı iki artı n'e kadar gideceğim? üç diyeceğim. Yani A üç eşittir bir artı iki artı üç olur. İlk dört terim denmiş. Bir de dört değerimizi verdiğimiz zaman artık istenilen terimleri bulduk. Sadece bunu toplamak kaldı bize. Toplamamızı da yapıp bitirelim. Dördüncü terim ne oldu? Ee, yedi, on buradan geldi. on beş, on altı ee, ve toplam yirmi oldu. Hemen şöyle şık görünsün. A üç artı A dört de toplam yirmidir dedik. Dizinin yine ilk beş terim toplamı denmiş ancak farklı olduğunu e, az önce ifade etmiştik. Gördüğümüz gibi aslında zaten birinci terimi yazmışız, birdir. İkinci terimin dört olduğunu görüyorum. Üçüncü terim nedir? Burada yerine yazacak olursam genel terimde üç çarpı üç eksi iki dokuz eksi ikiden yedi geldi. O halde A üç de yedidir. Kaldı ki aradaki farkın üçe üçe arttığını da görüyorsunuz. A dördün de on olduğunu biliyoruz. Böylece toplama işlemini gerçekleştirelim. yirmi iki mi geldi sonuç? İşlemi bir kontrol edeyim. İşlem hatam meşhurdur benim. Tamamdır. İşlem hatası göremiyorum. Dizinin ilk dokuz terim toplamı. Elimizde bir logaritma ifadesi var. Gördüğünüz gibi dizi çalışırken logaritmaya, bazen trigonometriye, bazen parabole ya da eşitsizliğe de dokunacağız. Bu nedenle konu tekrarı içinde güzel bir konu. Konu içinde konuları tekrar ediyoruz. Haydi bakalım. İlk dokuz terim için birden başlayacağım. Ne yazacağız öyleyse? Logaritma n'de bir değerini verdim. iki bölü bir artı logaritma e, iki değerini verdik. üç bölü iki nokta nokta gidecek. Hepsini yazmaya gerek yok elbette ki. Logaritma dedik. Yani en son dokuz terim dediğine göre dokuz vereceğim. on bölü dokuzdur. Gençler logaritmada logaritmaların toplamı çarpımın logaritması olacaktı. Yani aslında logaritma açtık parantezi iki çarpı üç bölü iki çarpı nokta nokta on bölü dokuz demektir bu. Şimdi hemen sadeleşme yönünü görelim. Çarpma işlemi yaptığım için sadeleşme yönü aşikar. Böylece ne elimde kaldı? Logaritma on. E, taban yazılmamış olduğunda tabanımız aslında ondu. O halde on tabanında onun değeri de birdir. Yani log on birdir der geçeriz.
Diğer bir örneğimizde kaçıncı terimleri eşittir? Bakalım. Bunları birbirine eşitleyerek n'i bulacağız arkadaşlar. Ee, o halde hemen eşitliğimizi kuralım. Hangi n değeri için eşitlik sağlanıyormuş görelim. dokuz bölü n artı iki dedik. İçler dışlar çarpımı yaptığım takdirde n artı ikinin karesi eşittir dokuz kere dörtten otuz altı oldu. Burada artık pratik bir çözüm yapabiliriz. Hangi sayının karesi otuz altıdır? Ya altı diyeceğim ya da eksi altı. N artı ikinin altı olması halinde n'in dört olduğunu görüyorum. dört de nedir? Pozitif doğal sayı elemanıdır. Okeyini alır. Fakat n artı iki eksi altı olması için n'in eksi sekiz değerini alması gerekiyor ki bu da pozitif doğal sayıların elemanı değildir. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Kaçıncı terimmiş? N'e dört değerini verdiğimiz zaman yani A dört ile B dört birbirlerine eşit bulunuyormuş şeklinde yorumlarız. Gençler bir de sonlu diziye hemen bakalım. Sonlu dizi nedir? Ee, doğal sayıların bir alt kümesi olan A K kümesini tanımlıyoruz. Birden K'ya kadar olan e, bir kümeden re-, reel sayıları tanımlanmış bir diziden bahsettiğimiz zaman aslında bir sonlu dizi ifade etmiş oluyoruz. Yani sonuç olarak geliyorum, örneğimizde göreceğiz çok pratik olarak. Bakınız n burada altı değerini aldığı vakit e, tanımsız olur. Ha, e, şeyin, e, dizinin kuralı neydi? Pozitif doğal sayılardan başlayacaktık. bir, iki, üç, hiçbir elemanını atlamadan taşıması gerekiyordu. Buraya geldim altı diyemedim. Ha, demek oluyor ki burada A K kümesi birden beşe kadar gider en çok. Dolayısıyla da bize ne sorulmuştu? Sayısı en çok kaçtır demişti. Cevabımızı da beş olarak bulabiliyoruz. Kısa kısa hemen tanımlar ve bilgilerini aktarmaya çalışıyorum gençler. Daha sonra soru çözümünde daha bol sorular göreceksiniz. Dizilere sabit diziden bahsedeceğiz gençler burada. Nasıl ki fonksiyon, sabit fonksiyonumuz varsa e, dizi de bir fonksiyon. Dolayısıyla sabit bir diziden bahsedebiliyoruz. Bütün elemanları birbirine eşit olacak. Bakınız burada yine fonksiyonlarda vermiş olduğumuz, şurada hemen ifade ettik. E, iki doğrusal fonksiyonun bölümü biçiminde olduğu vakit eğer fonksiyon sabit ise o zaman n'lerin katsayıları oranı ile e, sabitlerin oranı birbirlerine eşit olacak. Burada dizimizin aldığı değer de yine bu değere eşit olur. Örneğini hemen görelim.
Örneği ikide hemen vermişiz. Az önce konuştuğumuz öncelikli olarak onu yapalım. Gençler, e, az önce verdiğimiz bilgiyi hemen kullanalım. N'in katsayısı burada birdir. Dolayısıyla n'in katsayıları oranı üç bölü bir oldu. Eşittir. Sabitlerin oranı da p bölü ikidir. P bölü iki dedim. Düzeltelim. İçler dışlar çarpımı yaptım. P eşittir üç çarpı ikiden altıdır. E, bu değer yani üç bölü bir aynı zamanda bizim A n'imize eşit olacaktı. O zaman şunu da şöyle yazalım. E, burada artık sorulan kısma geliyorum. P'nin değerini gördük. altıdır. Artı A N de zaten üçe eşit olacak. A P de üçtür fonksiyon. Çünkü dizimiz sabit dizidir. Dolayısıyla her bir terim birbirine eşittir. Böylece dokuz cevabını rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yukarıda yine sabit dizi ilgili sorularımız var. Onları da değerlendirelim. Arkadaşlar A n eksi iki üzeri n olarak verilmiş. Ben bu dizinin terimlerini yazmak istersem n'e değerler vereceğim. E, eksi iki n üzeri birden burası iki oldu. Eksi iki üzeri ikiden burası dört olur. Bakın eksiyi ısrarla taşıyorum. Lütfen parantez kuvvet olmadığını, dolayısıyla da artık burada eksi iki üzeri n diyerekten dizimi ifade ederim. Ee, sabit dizi olmadığı da aşikar. Ee, n'in değer, değişen değerlerinde başka değerlere ulaştık. Dolayısıyla dizi sabit dizi değildir. B'ne geldik. Kök iki denmiş. E bunun anlamı da bütün terimlerim aynıdır ve kök ikidir diyor. O halde zaten sabit dizidir der geçerim. C'nde n'ler yine değişecek. N'ler değiştikçe gençler bakınız n'e bir değerini verdiğim zaman eksi bir olacak. E, çift kuvvete geldi artı bir oldu. Eksi bir olacak şeklinde gidiyor. Yani e, demem o ki bu dizi sabit bir dizi değildir. D'ne geldiğimiz vakit arkadaşlar kosinüs pi n diyor. N'e değerler vermeye başladığınız zaman neler elde edeceksiniz? N'e bir değerini verdiğin zaman kosinüs pi eksi birdir. N'e iki değerini verdiğin zaman kosinüs üç yüz altmışa karşılık gelecek iki pi birdir. Eksi bir, bir şeklinde e, değişen değerlere sahip olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla sabit dizi değildir. E, N dizisine geldiğimizde yine n'e değerler vererek başlıyorum arkadaşlar. N'e bir değerini verdiğim zaman pi artı pi bölü dört. Pi bölü dört kırk beş derece arkadaşlar. Ee, bakınız buraya n'e bir verdiğimde pi ilave edeceğim. Yani yüz seksen derece. Aslında hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Çünkü tanjant ve kotanjant da periyot pi'dir. Bu nedenle de e, pi bölü dördün aldığı değer tanjant pi bölü dört bir ise yüz seksen ilave ettim. Yine aynı noktaya geldim. Tanjant yüz otuz beş de bire eşit olacak. Pardon, e, yüz seksen ilave ediyorum. iki yüz yirmi beş derece bire eşit olacak. Tekrar yüz seksen ilave edersem yine bire eşit olacak. Dolayısıyla da sabit bir dizi olduğunu söyleyebiliyoruz. Periyot olduğu için pi'nin katlarını ilave ettiğiniz zaman daima aynı sayıya ulaşacaksınız. Üçüncü örneğimizde der ki sabit dizidir. Sabit dizi olduğuna göre gençler şurada sabit dizimiz var. E, o zaman burada n değerini değiştikçe e, bunun değeri gelir karşıma. Yani burada n kare var, burada n var. Benim bir şekilde bu n'lerden kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulurum? Katsayısını sıfırlayarak. Aksi takdirde n bir, iki, üç değerini aldıkça e, dizinin değeri değişecek. Oysa ben değişmesini istemiyorum. Sabit elemanlara ulaşması gerekiyordu. O halde geliyorum. N kare katsayısını sıfırlarsam m eksi iki eşittir sıfır dedim. M eşittir iki. M artı k sıfıra eşit dediğimde zaten m iki değerini almıştı. Artı k sıfır olması için k'nın da eksi iki değerini alması gerekiyor. Bu değerleri yerine yazdığımız zaman gençler A N dizisinin aslında sıfırlandı sıfırlandı m çarpı k yani eksi dört olduğunu gördüm. Sadece eksi dört değerini alıyor. O halde sorularına geldik artık. M sayısı iki idi. iki eksi eksi ikiden artı iki. A iki bin yirmi altının değeri de A iki bin yirmi altıncı terim de eksi dörttür. O halde eksi dördü ilave edersem toplam sıfır olur. Gençler eşit dizilerden bahsedelim. E, diziler birbirlerine eşittir anlamı taşıyor. A eşit B dediğim vakit e, demek oluyor ki bütün terimleri birbirlerine eşittir. Yani bunun gerçekleşmesi için A bir eşit B bir olacak. A N B N eşit ise A bir B bire eşittir. A iki eşit B ikidir şeklinde devam eder gider. O halde bunları birbirine eşit olup olmadığını göreceğiz. Eşitleyelim ve görelim. Buyurun. iki n artı üç bölü n artı bir eşittir. Buraya getirirken arkadaşlar payda eşitlemeyi de düşünebilirsiniz. Hemen n artı bir ile genişletirim.
iki n artı iki artı k bölü n artı bir dedim. Diziler eşit olduğuna göre paydaların eşit olduğunu görüyorum. Bu durumda payların da eşit olması gerekir. iki n artı üç, iki n artı iki artı k dedi. Pardon, iki n artı iki artı k. O zaman arkadaşlar k artı ikinin de üç değerini alması lazım. Yani k sayısında bir olması gerekmektedir. Sizlerin çok da haz etmediği bir diğer alt başlığımız indirgemeli diziler. Bir teriminin kendinden önceki bir veya birkaç terim türünden tanımlanan dizileri indirgemeli diziler diyoruz. Arkadaşlar aslında burada pratik çözümler vardır. Biraz dikkat edecek olursanız rahatlıkla görebileceksiniz. Örneğimize bakalım. Neler vermiş, neler ister. A n artı bir, A n çarpı n'e eşittir der. A beşi ister. Ee, arkadaşlar burada aslında A beşi istediği için işiniz çok da zor değil. Ee, gerekirse kendiniz de e, tek tek yazıp bulabilirsiniz. Ama A beş değil de A yirmi beşi isteseydi o iş o kadar kolay olmazdı. Hadi bakalım. A biri biliyorum. Geldim yazdım. N yerine bir yazacak olursam A iki eşittir A bir çarpı birdir. Devam ediyorum. Yerine yazıp tek tek bulmayı düşünmüyorum gençler. Ee, şimdi n'i artırdım. iki değerini verdim. iki oldu. Bu şekilde devam edip gidecek. A, pardon şurası dört eşittir. A üç çarpı üç. A beş ise A dört çarpı dörttür. Sevgili gençler, dediğim gibi bu daha da uzun olmuş olsaydı, daha da büyük bir terim istemiş olsaydı şöyle davranacaktık. Taraf tarafa çarpacağız. Her iki tarafta çünkü aynı terimleri görebiliyorum. Burası nereden başladı? A ikiden başladı. A üç, A dört ve A beş oldu. Sağ tarafta ise A bir, A iki, A üç ve A dört var. Yanı sıra bir, iki, üç, dört de çarpma olarak gelecek ki bu çarpımın sonucunun biz dört faktör olduğunu da söyleyebiliriz. Böylece sorumuzu bitirdik aslında. E, A ikiyi görüyoruz gençler. A üçü gördük, sadeleşti. A dört sadeleşti. Elimizde sol tarafta A beş var iken sağ tarafta A bir değeri var. A birin değeri zaten verilmişti. iki çarpı dört faktöriyel şeklinde söyleriz. dört faktöriyel yirmi dört, iki ile de çarparsam kırk sekiz cevabına ulaşmış oluyoruz. Gençler, bu dersimizin son sorusu oldu. Bir dahaki dersimizde soru çözümü yapacağız. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.